Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Microsoft Visual Studio 2019'u kullanarak ilk C programımızı yazacağız. Bu gördüğünüz ekran arkadaşlar Visual Studio 2019'un ana ekranıdır. Öncelikle üst menüden File'ı mouse'umuzun sol tuşuyla tıklıyoruz. Daha sonra New öğesini, yani yeni öğesini seçiyoruz. Ve buradan Project öğesini yine mouse'umuzun sol tuşuyla tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza bu pencere gelecektir. Şimdi arkadaşlar biz C programı yazacağız. Dolayısıyla onun için buradaki seçenekleri ona göre seçmemiz lazım. Öncelikle burada C artı artının seçili olduğundan emin olun arkadaşlar. Çünkü Visual Studio'nuzun içerisinde başka dillerde de kod yazabileceğiniz için farklı dillerden bir tanesi de seçilmiş olabilir. Biz C dilinde yazacağımız için C artı artıyı seçiyoruz. Burada tabii kafamızın karışmasına gerek yok arkadaşlar. Çünkü Visual Studio'nun içerisinde sadece direkt C dilini yazabileceğimiz bir kısım yok. C artı artı diye geçiyor. Burada yaratacağımız projenin içerisinde biz C kodumuzu yazdığımızda yine compiler bizim yazdığımız C dilini algılayıp kodumuzu çalıştıracaktır. O yüzden C artı artının seçili olduğunu emin olun. Daha sonra dediğim gibi diğer buradaki seçeneklerde de isterseniz All Platforms'u veya Windows'u seçebilirsiniz. Burada proje türümüzü seçebiliriz. Fakat ben onları hani önceden de Windows ve All Project Types diye belirlediğim için yine zaten başka projelerde açtığımda hep aynısı geliyor. Dolayısıyla onları her seferinde seçmemize gerek yok. Bizim seçmemiz gereken ne? Aslında esas olarak seçmemiz gereken burada C artı artı dilinde bizim projemizi geliştirebileceğimiz Empty Project seçeneğini seçmemiz. Empty Project aslında boş proje yaratacak bize. Biz C artı artıda kod yazabileceğimiz bir boş proje yaratıp daha sonra içerisinde C dilinde programımızı yazacağız. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi C artı artı burada seçili oluyor. Başka dil değil. Daha sonra Empty Project'i tıklıyorum ve Next tuşuna basıyorum. Bir sonra gelecek olan pencerede projemize bir isim vermemiz gerekiyor. Default olarak aslında Project diye bir isim geliyor. Yanında da bir numara var. Şimdi arkadaşlar bu şu anda Project 2 gözükmesinin sebebi ben daha önce Project 1 ismiyle bir proje yaratıp onu kaydetmiştim. Dolayısıyla şu anda bana default olarak yine Project geliyor ve yanına da sıradaki numara geliyor. Yani 2.
Dolayısıyla Project 2 bizim default olarak karşımıza çıkan proje adımız. Şimdi projeyi yarattığımızda bir projenin içerisinde tek bir dosya bulunmamaktadır. Birden fazla dosya bulunmaktadır. Dolayısıyla bu yaratacağımız projenin proje ismi önem taşıyor. Çünkü genelin yapılacak olan projenin bir adı oluyor bu. Bizim içerisinde her ne kadar C kodu yazacağımız tek bir dosya olmuş olsa bile tek başına o dosyanın çalışması mümkün değil. İçerik olarak farklı editörlerde görebilirsiniz veya işte onu alıp farklı bir compiler'da çalıştırabilirsiniz. Ama Visual Studio'da tek başına olmayacaktır. Diğer dosyalarla birlikte projenin bütünüyle bir anlam kazanacaktır. O yüzden burada proje isminin önemi var arkadaşlar. Ben şu anda deneme yaptığımız için, hani örnek çözdüğümüz için ben default olarak bırakıyorum. Fakat siz gerçek hayatta tabii ki buraya yapacağınız, geliştireceğiniz çözüme ait proje için, problem için daha anlaşılır, daha genel bir isim kullanabilirsiniz. Proje ismini yazdıktan sonra arkadaşlar Create, yani Türkçesi yarat tuşuna basıyorum. Birkaç saniye sonra göreceğiniz gibi Solution Explorer kısmında ben proje dosyalarımı görebileceğim. Referanslarımla birlikte external dependencies, header files, resource files, source files şeklinde klasörlere ayrılmış projemi görebileceğim. Eğer isterseniz proje üzerine sağ tuş yapıp arkadaşlar buradan Open Folder in File Explorer'ı seçebilirsiniz. Daha sonra karşınıza çıkacak olan gördüğünüz gibi proje 2'nin dosyalar. Yani burada ihtiyaç duyduğumuz dosyalar. Şu an için bunlar var. Şu anda daha projemi bitirmedim arkadaşlar. Halihazırda şu anda 4 tane dosyam bulunmakta proje 2 için. Bunu kapatıyorum ve proje 2 üzerine gidiyorum. Bu arada arkadaşlar Solution Explorer eğer gözükmezse, yani bu pencereyi burada göremiyorsanız View seçeneğini seçip bunun içerisinden Solution Explorer birinci öğeyi tıklayabilirsiniz. Eğer Solution Explorer pencereniz açık değilse açılacaktır. Daha sonra burada bakın proje ismim burada. Proje 2'nin üzerine sağ tuş yapıyorum. Mouse'umun sağ tuşuna tıklıyorum. Daha sonra Add tuşuna gelip yani Add öğesine gelip burada New Item, yeni öğe seçeneğini seçiyorum. Şimdi arkadaşlar karşıma çıkan burada bir dizi dosya ismi var. Benim istediğim C artı artı file .cpp benim seçeceğim budur. Daha sonra burada isterseniz dosyanızın adını da değiştirebilirsiniz. Default olarak source.cpp gelecektir. Siz başka bir isim verebilirsiniz. Burada da tabii ki projemizin lokasyonu bulunuyor. Ben onları hep default olarak bıraktığım için öyle devam ediyorum. Add tuşuna bastığım zaman arkadaşlar bakın source files'ımın altına gelip source.cpp dosyam yerleşiyor. Ve burada bu dosyam da açılıyor. İsterseniz çarpıyla kapatır. Tekrardan buradan açarsınız. Yani bunu gösterme sebebim hani kapatırsanız tekrardan açmak isteyebilirsiniz. Solution Explorer penceresini kullanarak bunları yapabileceğinizdir. Şimdi arkadaşlar burada source cpp içerisine ben kodumu yazacağım. Bu arada başlamadan önce yine Project 2 üzerine sağ tuş yapıp arkadaşlar buradan Open Folder in File Explorer tuşunu, daha doğrusu öğesini seçiyorum. Bakın bu sefer karşıma çıkan Proje 2 için dosyalarda ayrıyeten source.cpp dosyası da görülüyor. Yani şu anda sadece Proje 2 için benim 5 tane dosyam mevcut. Evet arkadaşlar, projenizi başka bir yere taşırken, yani hani başka bir bilgisayara taşıyabilirsiniz, bunun yedeğini almak isteyebilirsiniz. Tek bir dosyayı, yani source cpp'yi alırsanız sadece kodunuzu görebilirsiniz. Bunu editörde açıp, yani Visual Studio'da açabilirsiniz. İçerik olarak görebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama projenizi eğer çalıştıracaksanız, dolayısıyla hani sadece CPP'yi aldığınız zaman yine bir başka bir proje yaratıp oraya bu CPP'yi koymanız gerekiyor. Ama yok hayır ben bununla uğraşmak istemem. Projemi direkt çalıştırmak istiyorum. Başka bir bilgisayarda da veya yedeğimi alacaksam tümünü almak istiyorum derseniz arkadaşlar bir geriye dönün ve proje 2 klasörünü komple alın. Yani buradaki dosyaların tümünü alın. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk kodumuzu yazabiliriz. Şimdi biliyorsunuz include ile başlıyorum. Ve stdio.h'ı yazıyorum. Şimdi burada include dahil et demektir. Neyi dahil ediyorum? Ben C programa standart input output, yani standart girdi çıktı kütüphanesini ekliyorum. Bu kütüphaneyi eklediğim zaman printf, scanf gibi ve bunların dışında bu tarzda girdi ve çıktıyı sağlayabileceğim fonksiyonların benim program içerisinde kullanabilmesini sağlıyorum. Çünkü o fonksiyonlar bu kütüphanenin içerisinde yer alıyor. Daha sonra ana fonksiyonumun başlığını yazıyorum. Int main ve kıvrık parantezde bakın yazarak int main function hazırlıyorum. Main function'ımı hazırlıyorum. Ve buraya arkadaşlar ilk programımız olduğu için ben Printf'i kullanıyorum. Zaten printf'i yazarken de dikkat ederseniz burada hemen IntelliSense özelliği var. Hemen bana benim yazdığımla başlayan veya içeren yazabileceğim fonksiyonlar liste halinde geliyor. Tabii kütüphaneme eklediğim için o kütüphanemdeki fonksiyonları da burada görebiliyorum. Printf'i çift tıkla seçebilirsiniz veya siz elle yazmaya devam edebilirsiniz. Parantez açıyorum. Bakın zaten burada bana parametremin de ne olduğunu da belirtiyor. Dolayısıyla hani bazı ipuçları da veriyor. Şimdi printf kolay bir fonksiyon olabilir ama daha komplike fonksiyonlarda da size yardımcı oluyor bu tarz özellikler. Bu tarz özellikler de biliyorsunuz Visual Studio'nun size sağladığı avantajlar. Ben çift tırnak içerisinde zaten tek bir çift tırnak yazdığımda açılış ve kapanış çift tırnaklarını kendi otomatik olarak zaten yaratıyor. Parantezleri de keza aynı şekilde Visual Studio kod yazmamızı hızlandırıyor. Buraya programlamayı seviyorum mesajını yazıyorum arkadaşlar ve noktalı virgülle komutumu bitiriyorum. Daha sonra programı da bitireceğim. Şimdi burada eğer void olarak main yaratmış olsaydık bir şey yazmamıza gerek yoktu. Ama integer olarak yarattığımız için ve compiler'ı mutlu etmek adı altına ben mutlu etmek adı altında ben return 0 diyorum arkadaşlar. Tabii burada return 0 nedir, nasıl çalışır, neden bunları kullanıyorum? Bunlar tabii ki şu andaki videomuzun kapsamı dışında olduğu için çok fazla detay da vermek istemiyorum. İlerleyen süreçte yine bunlarla ilgili de konuşuruz. Şu anda arkadaşlar ben ilk programı hazırladım. Bitmiştir. Herhangi bir altı çizilen bir nokta yoktur. Hani bir göz ucuyla da bakabilirsiniz. Altı çizilen bir nokta varsa orada bir hata vardır. Onu düzeltebilirsiniz. Hazırlık arkadaşlar. Ve ben isterseniz kaydedin. Kaydetmesi zaten o kendi compile ederken kaydedecektir. Ben buraya geliyorum ve play tuşumuza, yani local Windows Debugger tuşumuza basıyorum arkadaşlar. Ve ilk programımız çalışıyor. Bakın mesaj olarak programlamayı seviyorum mesajımız siyah ekranda gözükmüştür. Akabinde herhangi bir tuşa bastığınız zaman siyah pencere de kapanacaktır. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Visual Studio'da proje nasıl yaratırım, C dilindeki programı nasıl yazabilirim, nasıl çalıştırabilirim'i görmüş olduk. Herkese iyi günler dilerim.